Hocam inşallah bu Türkiye'yi 3-4 gündür, bir haftadır gündemimizi tamamen meşgul eden bu Taksim'deki Gezi Parkı'yla Türkiye'nin hemen hemen çok bölgelerinde böyle halkımız bilinçli bilinçsiz bir eylem içerisinde. Bu konular hakkında görüşleriniz, önerileriniz var mı hocam?
Şimdi bu konuyla alakalı birkaç madde üzerinde değerlendirme yapmak lazım. Birinci madde, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızın ve belli mercilerin ifadesini dikkate almak lazım. Şöyle buyuruyorlar. Diyorlar ki halkı yeterince bilinçlendirmedik. Biz bu konuyla alakalı senelerdir hem sohbetlerimizde hem yazılarımızda devamlı aynı şeyi söylüyoruz. Yani bu halkı bilinçlendirmeden, şuurlandırmadan, olayları halka güzel yedirmeden, içirmeden, anlatılmadan, bildirilmeden bu halkı bu şekilde sürüklemeye kalkarsanız bu halk devamlı yanlışa sürüklenir. O yüzden illa olayı bilinçlendirmek lazım. Bilgisini güzel aktarmak lazım. Bu konularda ciddi kadrolar kurmak lazım. Kadrolar kurup bu kadroların sadece vazifesi yapacağın bir hizmetin, bir anlayışın mutlaka halka bilinçlendirmesi lazım. Bu konuyla alakalı arkadaşlar sorduğumuz zaman Taksim'de olaylar var filan. Hiç kimsenin malumatı yok, bilgisi yok. Nedir bu olay? Niye başlamıştır? İdeolojik midir? Veya bir başka da olaydan kaynaklanmış mıdır? İnsanların bilgisi yok. Bilgisi olmayınca da bu sefer kimden ne duyarsa oraya meylediyor. Halkımızın da bu konuda ama çok dikkatli olması gerekiyor. Yanlış ideallere sürüklenme durumundalar. İfadeleri, hareketleri, oluşumları yanlış olan insanların güdümüne girme durumundalar. Allah muhafaza eylesin. O yüzden kesinlikle bu konuda bilinçlendirme konusunda çok eksiklik var. Tamamlanmasını inşallah Mevlam ikram eylesin. İkinci konuyla alakalı ise olay oldu, ne yapmak lazım? Böyle bir olay oldu, ne yapacağız yani? Bu konuda Başbakanın tutumunu son derece beğeniyorum. Yani kalkıp da her olayda insanlar yok tencere vurduk, lamba söndürdük, bilmem şunu yaptık diye ortaya çıkmaya kalkarsa bu da hizmeti, insanlara hizmeti götürmekte engellenmiş olur.
Ancak bunu da şuraya bağlamak lazım. İnsanlara hizmeti götürürken eğer yanlış götürüyorsan, bilinçlendirme yapmıyorsan, insanın ağzına bal sürsen o zehir olarak kabul eder. İşte o şuurlandırma, o bilinçlendirme hususunu da üçüncü madde olarak değerlendiriyorum. O da şudur. Yani eğer sen şuurlandırmayı bu şu anda yapmaya çalışırsan bu eksik olur. Çocuk yaştan eğitimini aldığın bu yavruyu, genç yaşındaki insanlarımızı eğitimiyle beraber bilinçlendirirsen, eğitimiyle beraber şuurlandırırsan, ona Allah, peygamber, vatan sevgisini verirsen, o zaman bu insanlardan verim beklersin. Yoksa sen insanlara Allah, peygamber sevgisi ve vatan sevgisi vermediğin müddetçe işin rengi değişir. Taksim olmaz, bu sefer İzmir olur. İzmir olmaz, Tunceli olur, Tunceli olmaz, Edirne olur, Tekirdağ olur. Rengi değişir sadece yani. O yüzden dolayı ama eğer biz çocuklarımızı, gençlerimizi, yavrularımızı ufak yaştan başlayıp genç yaşlarında ve devamında da aynı şekilde Allah, peygamber, din sevgisiyle, din şuuruyla beraber, vatan sevgisiyle beraber şuurlandırırsak o zaman bu hallere halkımız da düşmez, renk de değişmez, bu insanlar huzur içinde yaşarlar. Bunu defalarca söylendi, bildirildi. Biz bu konuda defalarca şunu söyledik. Hizmetlere kesinlikle laf söylemek zaten şükürsüzlük olur, nankörlük olur. Ama hizmetin mutlaka eğitime ağırlık verilmesini, gençlere ağırlık verilmesini, mutlaka eğitimle alakalı bu insanlara güzel bir şekilde şuurlandırılması gerektiğini defalarca söylediğimiz halde yine maalesef bu konuda son derece eksiklik var. İnceleyebiliriz. İnceleyelim. Mesela yol konusunda incelediğimiz zaman Türkiye'de çok büyük bir gelişme var. Hatta bu konuyla alakalı hangi konuda incelerseniz görürsünüz. Hepsinde büyük bir çalışma var. Her şeyde büyük var. Ama eğitim konusuna bakın. Eğitim konusuna bakın. 2002 ile 2013 yılı arasındaki eğitim konusuna bakın. Bakacaksınız ki bu konuda bir ilerleme, doğru düz bir ilerleme yok. Göz boyama bazı şeyler var ama onlar göz boyama. Hakikaten incelemede yok. Kötü alışkanlıklarla alakalı baktığınızda 2002'de ile 2013'te kötü alışkanlıklara bakıldığında son derece artış göreceksiniz. O yüzden üzerinde durduğumuz konu dini eğitim, Allah sevgisi, peygamber sevgisi, din şuuru bu insanların kalbine verilmediği müddetçe yapılacak bir şey olmaz. Sıkıntı buradan biter, başka yerden başlar. O yüzden Allah'ım inşallah bu konuda devlet erkanına, bütün halkımıza şuurlanmayı, bu işe gerçekten gönül vermeyi, ciddiyet vermeyi nasip eylesin.
Bizim bütün duygularımız, düşüncelerimiz bu konuda bu şekilde olur. Yoksa yapılan işlerin kalkıp da doğru olduğu, yanlış olduğu konusuyla alakalı çok tartışmanın sebebi zaten yoktur. Ancak çünkü maksatlar başka yerlere, ifade başka yerlere taşınıyor. Bunlar doğru değildir. En güzeli bizim yapmamız gereken, hassasiyet göstermemiz gereken gençlerimizi güzel yetiştirmek, onlara bu işin olgunluğunu vermektir.
Allah razı olsun hocam. Gündemle alakalı ön açıcı ve aydınlatıcı vermiş olduğunuz bilgiler için ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Allah sizden de razı olsun inşallah.